Bir Dilek Tut izleyicileri merhabalar. Evet, Kurban Bayramı'ndayız. Herkesi tatlı bir telaş da sardı artık. Bugün birinci gün. Kurbanlar kesildi, etler sevap niyetine dağıtıldı. Bayramlar berekettir, huzurdur, beraberliktir, özlemdir. Bizler de mübarek Kurban Bayramımızı kutlayarak başlıyoruz elbette ki öncelikle. Ve bugün Bir Dilek Tut'a gelecek olursak, programın içeriğine gelecek olursak bugün kimi tanıyacağız? Aysel Oturak'ı tanıyacağız bugün. Aysel Oturak bize ulaştı. Şimdi hemen gideceğiz. Aysel kimdir, neler yapar? Aysel'in ağzından öğreneceğiz. Hadi yola koyulalım. Bir Dilek Tut izleyicileri, Aysel'le beraberiz bugün. Şimdi Aysel bizi hemen dernekte karşıladı. Biraz kendinden bahsedecek bize. Aysel, mikrofonu ben sana uzatayım. Sen kendini hem bana hem de izleyicilerimize anlat.
Merhaba, ben Aysel Oturak, Kastamonluyum. 5 senedir yürüyemiyorum. 5 senede o kadar çok engelle karşılaştım ki, yani doğuştan ya da 3-5 yaşından sonra engelli olanların nelerle karşılaştığını düşünemiyorum bile.
Peki 5 sene önce oldu dedim. Biraz rahatsızlığından da bahset bize. Nasıl oldu 5 sene önce? Tam olarak rahatsızlığının ismi nedir?
Benim rahatsızlığım genelde genetiklik var ama her bünyede biraz genetiklik olduğunu söylüyor, bozukluk olduğunu doktorlarımız. Bünyem çok zayıf olduğu için genelde yüzeye çıkmış hastalığım, sinirlerim zayıfladığı için şu anda sadece problemim dengemi sağlayamam. Onun dışında fazla bir şeyim yok. Friedreich ataksi hastalığımın adı. Bu kadar.
Yani 5 sene önce bu başına geldi ve bünyesi zayıf olan herkes de aslında olabilir. Yani yarın öbür gün hepimizin başına gelebilecek bir şey. Peki Aysel, ilk bu hastalık çıktığı zaman bilemiyorum neler düşündün, neler yaptın. Eminim ki çok çabalamışsındır.
O yaptıklarımı hatırlamak bile istemiyorum.
Kendi bestelerini yapıyor hem de yazıyor. Şimdi ikisini buluşturalım ve güzel bir bayram sohbeti gerçekleştirelim.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna.
Ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım.
Gönül bahçesine reyhalar katak. Sen o yandan, ben bu yandan ey.
Her gece yalnızlığa gözlerimi yumup sabah yine yalnızlığa uyanıyorum. Adını tam olarak bilmediğim hüzünler kuşatıyor yüreğimi.
Sevgili Bir Dilek Tutu izleyicileri, evet, buram buram Anadolu kokan türkülerin sanatçısı. 23 yıla tam 18 albüm sığdırmış bir isimle beraberiz aslında bugün sevgili Mustafa Yıldız Doğan'la beraberiz. Aysel'i ve bizi kırmadığı için kendisine bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz. Üstelik de bugün bayramın da birinci günü Mustafa Bey, dilerseniz bununla başlayalım, ardından Aysel'le beraber sohbetimize yine devam edelim.
Aysel'imizle bizi bir araya getirdiğiniz için ben size teşekkür ediyorum. TRT Avaz'a, bizim kanalımıza da canı gönülden teşekkür ediyorum. Bugün bayram. Gönül öyle arzu eder ki Allah'a kurban adamak, kan dökmek. Ama kan farklı şekilde dökülüyor. Bu Kurban Bayramı'nda dünya coğrafyasının her yerinde mazlumların gözyaşı döktüğü, coğrafyalarının kara, topraklarının kara, tenlerinin kara, bahtlarının kara, kaderlerinin kara ve koskoca dünyanın da kara kara, kara bir perdeye bakar gibi kara kara baktığı, ben o Müslümanların Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. İnşallah onlara bayram ahirettedir, cennettedir. Bayram demek, inanın insan olmak demektir. Bir Aşık Veysel'imiz var. Değil mi? Engelli. Bir Aşık Veysel'in insanlığa sunmuş olduğu yalnızca dizeler değil, onun hayat tarzı ve bakış açısını ortaya koyduğumuz vakit o günden bugüne kadar hiçbir üniversite profesörünün, hiçbir kitabın anlatmadığını biz Aşık Veysel'in türkülerinde görürüz. Aşık Veysel'in hayatında görürüz. Aşık Veysel diyor ki, ben ölürsem benim mezarımın üzerine beton dökmeyin. Toprak kalsın, topraklarda ot bitsin, o otlara kuzular, buzağılar gelsin, et olsun, süt olsun, yine insana dönsün.
Böyle bir güzel felsefe, değil mi? İki gözü ama Aşık Veysel'den geliyor.
Bu söylediklerinizde çok haklısınız. Zira Aysel çok güzel şiirler yazıyor. Bize bir tanesini okumuştu. Benim çok hoşuma gitmiş. Ben çok beğenmiştim. Bu rahatsızlık engeli ilk olduğu zamanlarda yazmıştı. Aysel, Mustafa Bey için de lütfen bir tane okur musun?
Tamam, okuyalım mı başka?
Hangisini istersen onu oku. Senin kalbinden, gönlünden şu anda ne geçiyorsa onu oku.
Damla damla diye
Damla damla oku bize.
Hayat damla damla akarken avuçlarımdan ben bir parçası bile tutamıyorum. Sönüyor ışıklar teker teker. Durun, durdurun diyemiyorum, diyemiyorum. Bir bir yok oluyor tebessümlerim. Kırık bir aynada seyrederken kendimi, hani bakınca dağılır ya hayallerin yanarcasına virane bir kalple, akım akım akarken avuçlarımdan düşlerim, duygular sarılmışçasına sıfırlara, artılar eksileri vuruyor yüzüme. Yaşam bu, ah ah, acı bir öykü, hüzünlerle dolu. Sen giderken yerlere akan yıllar, mahzun bir çocuk endamında peşinden el sallar. Ne düşler bilir seni, ne teselli avutur yüreğini. Acılı yağmurlarla düşmüşsün yerlere damla damla. Her öfke gözyaşlarıyla sanki birer ağıt. Uyduruk tebessümler kuşatmış dört.